Evet değerli dostlar, bugün sizlere limon çekirdeklerinden nasıl limon fidanı yetiştirilir onu anlatacağız. Edinmiş olduğumuz bilgiler, yapmış olduğumuz araştırmalar, kendi tecrübelerimizle bir limon çekirdeğini nasıl limon ağacına dönüştüğünü anlatacağız. Bu elimizde şu an görmüş olduğunuz geçen sene diktiğimiz limon çekirdeklerinden meydana gelen limon fideleri saksıda. Bunlar normal şartlarda saksılarını değiştirmek gerekiyor. Baharda hepsini ayrı ayrı, şu anda kaç tane var? 2, 4, 6, 8 tane mi ne var? 8 ayrı kaba dikmek gerekiyor. Fidan büyüdükçe kabı da büyütmek gerekiyor. En sonunda zaten kap da yeterli olmaz. Mecburen bahçeye dikmeniz gerekiyor. Şimdi şöyle yapalım. Bir limonu kesiyoruz. Burada da hiç fide yok gibi. Hayır, çekirdek çıkmadı. Neyse, bunların çekirdeği pek çıkmadı. Daha önce çıkardığımız çekirdeklere bakacağız. Şimdi şurada daha önce sıkmış olduğumuz limonlardan çıkan çekirdekler var. Şu küçükleri biraz daha büyükleri bir işe yarıyor. Küçükler şunlar. Bunlar bir işe yaramaz. Bunlardan çıkmaz. Ondan sonra. Şimdi bunu suya koyup kabuğunu çıkarabilirsiniz. Bazıları bu şekilde yapıyor. Tahminen 1 veya 2 hafta kazanabilirsiniz burada kabuğundan çıkararak. Ama şu şekilde yaparsanız hiç problem yok. Şöyle bir peçete kağıdına ondan sonra koyalım. Peçete kağıdına koyduktan sonra suyumuzu alıyoruz. Şöyle ıslatalım. Islattıktan sonra saklama kabına, poşetine, şöyle daha güzel bir ıslatma olsun. Saklama poşetine koyalım onu.
Bu da yaklaşık 10 günde falan, 10 günde bu çekirdekler filizlenmeye başlar. Ama dediğim gibi kabuğunu soyarsanız bir haftada filizlenme olabilir. Bu kurumaması için de zaman zaman ıslatmanız gerekiyor. Filizlenme olduktan sonra çıkarıp tek tek şurada gördüğünüz gibi burada yer açıp buraya gömmeniz lazım. O zaten kendiliğinden orada gömdükten sonra biter. Başka da fazla bir durumu yok. Denemenizi dileriz. Ama soğukta olma şansı yok. İçeride denemeniz gerekiyor. Yani 10-13 derece civarında sıcaklığın olması gerekiyor. Size kolay diyoruz. Kolay gelsin diyoruz. Görüşmek üzere.